Videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün random bir takımla Valo'da maç giriyorum. TR'de girdim, bir tık korkuyorum. Çok küfür, bazı toksik insanlar gelmez diye dua ediyorum. İyi seyirler.
Şahin uçtu.
A'da düşman var.
Kör oldu.
İyi savaştın.
Bu ne biçim takım ya?
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Çeviremedim, aim'i çeviremedim.
Temizlendi. İndi.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Neler yapıyorsun sen?
Spike yerinde.
Maşallah dediğim bir saniye yaşıyor. Bakalım ne olacak. Mükemmel de.
Hadi hadi hadi.
Şahin uçtu.
Kestirmeden.
What the...
Dolduruyorum.
Bariyer kuruldu.
Arkadaşlar.
Spike'ımız düştü.
Spike ortada düştü.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Auş!
Ben kaçar.
B'de düşman var. İsteyen gelsin.
A'da iyileştiriyor.
Allah kahretsin seni. Attığım can da boşa gitti.
Şahin uçtu.
Kısıtlanıyor.
Kör oldu.
Sular yükselir. Spike bende.
Spike düştü.
Dolduruyorum.
What the?
Yavaş biraz evlat.
Rakip öldürüldü.
Burası. Spike'ı yerleştir.
Bariyer kuruldu.
Spike kuruldu. Dolduruyorum. Kalkan geliyor.
A'da düşman görüldü. Burası.
Henüz kullanamam. Senin için.
Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu.
Onları boğacağım.
Biri tepede.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mevta.
Bir düşman kaldı.
Yaparsın Sky, yaparsın.
Görüş kısıtlanıyor.
B'de düşman var.
Şimdi baş başayız.
Dolduruyorum.
Av vakti. Paralandı. Şahin uçtu.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Aa!
İyileşsin ekibim. Şahin
Onları boğacağım.
Okay. Bizimkiler dalma seviyesinde. Ben daha dalma değil de. Ne gerek var seviyesindeyim.
Spike kuruldu.
Duvar kuruldu.
Onları boğacağım.
İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
O da Heaven'da. O da Heaven'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Woohoo!
Hızlı. Bakın şimdi. C'de düşman var. Çekilin yoldan.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Can isteyen gelsin.
İyileştiriyorum.
C'de düşman var. Silah var. Şahin uçtu.
Dolduruyorum.
Kör oldu.
Hızlı hızlı. Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum. İyiymiş.
What?
Duvar hazır.
Silah var.
Dolduruyorum.
Dönelim gelin.
Hadi hadi hadi.
Spike düştü.
Spike bende.
Hadi bakalım.
Ya inanmıyorum, Sky da kızmış.
Ah, yerde.
Bu kadar tatlı olmasından anlamalıyım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be.
Ayakta kalan son oyuncu.
No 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 no. Wait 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 wait. Gösterme.
Helalsin.
Hadi hadi hadi.
Yardıma gelin.
Önüm arkam sağım solum sağ
Spike yerinde. Şahin uçtu.
Bariyer kuruldu.
Kör oldu.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Geri yalan.
Yeterince iyi değillerdi.
Ya harikasın.
Çok yavaş. Hadi hadi hadi.
Kör oldu.
Yağmurdan kaçan
Reyna'yı tuttum, Reyna'yı tuttum.
Tamam.
etkisiz hale getirin.
Senin
Şahin uçtu. Kör oldu.
Onları boğacağım.
Tepede tepede.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Spike yerinde.
Helal.
Bariyer kuruldu.
Ultim hazır.
Tam tepeye çıkıyor.
Göstermeyeceğim, bekleyeceğim.
Yeter attım. Henüz kullanamam.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Spike düştü.
Spike bende. Ah, kızdım ama.
What the? Aa!
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Çok fena vurdular bu arada ya.
Düşman Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Oo, what?
Bir düşman kaldı.
Neydi be?
C'de birden fazla hedef.
Spike yerleştirildi.
Biri öldü. Yok edildi.
Görüş kısıtlanıyor. İyileştir ekibim.
Bir düşman kaldı.
Ya Allah'ım ya, Odin almış gerçekten eline.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma, yapma.
Mermiler engelleniyor.
İş kafada bitiyor. Silindi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Backside.
İyileştiriyorum.
Yapmaya hakları yok.
Ben kaçar.
Uf.
Duvar kuruldu.
Sular yükseliyor.
Ah, kızdım ama.
Mermiler engelleniyor.
Ya yapamadım. 74 yedi sadece. Çok iyi.
Alın size.
Spike yerleştirildi.
Bay bay.
Ne?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya mükemmelsin. Harika. Mükemmel.
Görüş kısıtlanıyor.
Şimdi baş başa.
What the hell? Ama ben yapamadım. Yapamadım. Duvar kurdum mu ben oraya? Duvar kurmuşum bari. Giremez. Ya harikasın.
Bakın şimdi. Az kaldı. Ah, ah, şurada.
Ah kolsuz herifler ya.
Yağmurdan kaçan duvar hazır. Kaçış yok.
Son 30 saniye.
Güzel duvar. Ve buradan nasıl peekleyecek? Ben onu merak ediyorum.
Bir düşman kaldı.
Mükemmel.
Hızlı hızlı.
Spike A'da düştü.
Sular yükseliyor.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Mermiler engelleniyor.
Bana bulaşmayın demiştim size.
Aa, çok güzel oyundu. <laughs> Takım muhteşemdi. Gerçekten çok iyiydi. İnanılmaz zevk aldım. Ben de karşı Odin kullanmasına rağmen inanılmaz zevk aldım. En başta bir aman şimdiden küfretmeye başladılar. Bir korktum ama olsun. Hemen bir bakıyorum skor tablosuna. Güzel. Ben de çok kötü değilmişim. Daha iyi olabilirdi tabii ki. Ama elimden geleni yaptım bence. Sage olarak iyi oynadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bay bay.